Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yavru çapkını yeni bölümünde bir de kurtardıktan sonra kendisi başına bu mafya tiplerini takacaktır. Böylece Efe'nin başı belaya girmiş olacaktır arkadaşlar. Seyran Ferit'i son sahnede tutacak ve Efe'ye vurmasını engeller. Fakat o sahnede beklenmeyen birisi gelir. Ve Ferit'in en kötü, en rezil olacağını muhafet için kulağından çeker. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.